Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Sen niye böyle aptalca bir şey yaptın? Oğlum işlemediğin bir suç yüzünden hüküm giyeceksin şimdi. Niye Yiğit?
Emir sen benim kardeşimsin. Bak. Ben dışarıda olduğum sürece bu pisliklerden kurtulamayacağız. Dün Nihat vardı, Sadullah vardı. Bugün Seyhan var. Yarın kim bilir ne olacak. Ben bu alemde olduğum sürece düşmanlarım bitmeyecek benim.
Oğlum sen artık bu alemde değilsin. Unuttun mu? Sen temiz bir sayfa açtın.
Gördük değil mi? Temiz bir sayfa açmama izin verdiler çünkü.
Yiğit o adamı ben öldürdüm.
Anlamıyorum ki bu nasıl bir adalet. Kardeşini korudu yani, ne yapsaydı? Kardeşinin ölmesine göz mü yumsaydı?
Yiğit'in telefonu kapalı ya.
O nereye kayboldu ya?
Ya Emir'in peşinden karakola gitmiştir.
Biz niye duruyoruz ya burada? Burada durup kafayı yiyeceğimize kalkın biz de gidelim. Kübra. Hadi topla kendini tatlım, hadi.
Nasıl toparlayayım? Emir hapiste ne yapar?
Dur bakalım hemen ya. İçeri girdiği falan yok. Enseyi karartmayalım.
Emir oraya beni kurtarmaya gelmişti. Benim yüzümden katil oldu çocuk.
Kübra tamam, kendini suçlamayı bırak. Sen de onlar yüzünden kaçırıldın.
Hadi arkadaşlar hadi ya. Hadi gidelim, sizin mahkemenizi mi bekleyeceğiz?
Tamam siz gidin hadi. Ben Kübra'nın yanında kalacağım.
Tamam görüşürüz.
Haber ver.
Ben ne yaparım Emirsiz? Derya, Emir içeride yapamaz. Hele ki birini öldürmüşken. Salsalar ne olacak? Dışarıda da yapamaz ki bu vicdan azabıyla. Sadece o adamın değil, Emir'in de hayatı bitti.
Tamam dur bakalım, daha kimsenin hayatının bittiği falan yok. Sakin ol biraz, tamam. Dur bakalım, belki de hiçbir şey olmaz.
Hapse girdin. Sonra ne olacak Emir? Ha? Yani benim Seyhan'ı öldürüp senin yanına gelmem ne kadar sürer? Elif'e ne olacak? Kübra'ya ne olacak? Ha?
Bak birader, senin dışarıda olman lazım, tamam mı? Bak benim eninde sonunda nerede olacağım belli. Ya kabristanda ya cezaevinde. Ama senin dışarıda olman lazım. Çünkü sen onlara huzurlu, mutlu bir yuva kurabilirsin. Elif'in de hak ettiği bu zaten. Onun böyle bir babaya ihtiyacı var. Öyle bayramdan bayrama görüşme günlerinde göreceği bir babaya değil.
Yiğit sen işlemediğin bir suç yüzünden Elif'in büyüdüğünü göremeyeceksin.
Babamız Sadullah'ın oyunları yüzünden öldü. Ama ondan sonra başımıza ne geldiyse hepsi benim yüzümden oldu. Annemiz, Sibel, onların ölümleri benim yüzümden oldu. Senin o adamı öldürmen benim yüzümden oldu. O yüzden eğer biri hapse girecekse o da benim. Anladın mı?
Sibel'in asıl katili şu an elini kolunu sallayarak geziyor. Dışarıda ve muhtemelen keyfi çok yerinde. Annemizin ölümüne sebep olan Nihat ve bütün o organizasyonun başı olan Hakkı şu an suç işlemeye devam ediyor. Ve bütün bunlar olurken sen mi hapse gireceksin? Bu terazi doğru tartmıyor. Onları biz dur demezsek kimse diyemez Yiğit.
<sighs> Bak kardeşim, onları biz durduramayız. Anca önlerinden çekiliriz ki sevdiklerimize daha fazla zarar vermesinler.
Savcılıkla işbirliği yap. Şş, hayır, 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 dinle beni. Bak eğer sen savcılıkla işbirliği yaparsan o zaman asıl içeri girmesi gerekenler girer, sen değil.
Sen anlamıyorsun herhalde. Yani Emir, biz sevdiklerimizi teker teker kaybediyoruz. O yüzden eğer ben savcılıkla bir işbirliği yaparsam, o zaman belki seni, belki de Elif'i bir daha hayatım boyunca göremem. Bana hepinizin acısını tek tek yaşatırlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.